Meram Belediyesi Gençlik Meclisi Beyaz Baston Haftası sebebiyle Engel Olma Destek Ol projesi kapsamında görme engellilerle empati kurabilmek adına, yani görme engelli gibi nasıl hisseder bu görme engelli, nasıl hisseder gün içerisinde diye gözlerini bantlamışlar, kendi gözlerini gençler yürüyüş yapmışlar. İzleyin.
Meram Belediyesi Gençlik Meclisi farklı sosyal projelere imza atmaya devam ediyor. Beyaz Baston Haftası nedeniyle görme engellilerle ilgili farkındalık oluşturmak için Engel Olma Destek Ol projesi kapsamında görme engellilerle empati kurabilmek adına siyah göz bantlarıyla partnerler eşliğinde Evliya Çelebi Parkı'ndan Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'ne yürüyüş düzenlendi. Yürüyüşe üniversite öğrencileri yoğun ilgi gösterdi. Öğrenciler görme engellilere yönelik işaretli yollarda yürümekte hayli zorlandılar. Etkinliğe katılan öğrenciler görememenin ne olduğunu anladıklarını belirterek görme engellilere destek olmamız gerektiğini daha iyi fark ettik dediler.
Bu şehir karmaşasında hani koordinasyonun, onlara yardımcı olmanın ne kadar önemli olduğunu ben önceden anlamamışız. Yani şu an ciddi boyutta anladığımızı düşünüyorum.
Meram Belediyesi Gençlik Meclisi tarafından Engel Olma Destek Ol projesi kapsamında yapılan yürüyüşten sonra Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Görme Engelliler Merkezi'nde düzenlenen programda konuşan Meram Belediye Başkanı Fatmatoru, asıl engelin fiziksel değil zihinsel olduğuna dikkat çekerek engelli bireylere desteğe her zaman hazır olduklarını söyledi.
Dediğimiz gibi fiziksel veya görme engeli şu anlamda değil, zihinlerdeki engeller. Her zaman desteğe hazırız. Her zaman işbirliğine hazırız. Üniversitemizle, İnşallah. Gençlik Meclisimizle.
Görme engelli Mustafa Karaca'nın müzik dinletisiyle devam eden program, gönüllü üniversite öğrencilerinin bir kitabı stüdyoda okuyup görme engelli vatandaşların hizmetine sunmasıyla son buldu.
Bahçada yeşil çınar.